Evet, merhabalar. Özellikle Fiat Egea sırasında olanlar için önemli bir gelişme. Fiat tarafı, Tofaş tarafında fabrika yıl sonu sayımı nedeniyle kapanıyor. Yaklaşık 14 günlük bir kapanış süresi olacak. Bu 14 günlük kapanış süresince haliyle üretim olmayacak. Bu da teslimat sürelerinin daha da uzayacağı anlamına geliyor. 16 Ocak itibariyle fabrika tekrar çalışmaya başlayacak ve bu başlamayla beraber açıkçası özellikle Stellantis'in yeni haberlerini biz de merak ediyor olacağız. Bakalım hangi modeller ekstra olarak üretim sürecine girmiş olacak ya da hangi modellerin üretimi duracak? Bu merak ettiğimiz noktalardan bir tanesi özellikle Doblo modeliyle noktalanacak gibi duruyor ama 2023'ün sonuna doğru yine üretimi devam edileceği açıklaması yapılıyordu. Buradaki netlik haberleri de yine fabrikatın açılışıyla beraber karşımıza çıkacaktır. Yeni Doblo ülkemizde üretilecek mi ya da farklı bir model ülkemizde üretilecek mi? Bu soruların cevabı da yakında sonuçlanacaktır. Evet, Egea bekleyenler için böyle bir fabrika kapanışıyla beraber bekleme süresi olmuş olacak. Bu bilgilendirmeyi de sizle paylaşmış oldum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.